Benim. Onca yemeği boşuna mı yaptım ya? Kapandı hemen. Okey bunu. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Yapacağız. Altın Ayı Dünya Şampiyonası'na katıl. Şaka şaka. Tamam. Bekledim değilsin. Askerde de silah olmuyor değil mi? Hızlılık. Bak şunu değiştirmeyin bak. Bak, bak canımı sıkıyorsunuz. Abi Türkiye, Azerbaycan, Hacan kalp kalp yaptım. Yaptım bazıları siliyor, başka bir şey yazıyor. Takıdım takıdım. Lan şikayet edecekler şimdi ya. Gece gece şey çekiyorum. Benim de ne işi?
Can nefesim tutman lazım bebeğim. Ana ne Ömer'in yanında yattın sadece bacağının üstüne yattın, Ömer'in bacağı acımış. <clears throat> Ben mesajlarıma bakabilir miyim ben valla kusura bakma.
Anne videoyu çekmeyelim bunu. Keselim şu an.
Tam kes.
Kestim. Kestik tamam. Lan kesmedik kesmedik. Dur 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 keselim. Evet annem işini halledip gitti. Ömer mi? Gene mi? Mi? He. Hüseyin. Kardeşim. Neyse. Yaşasın takımı. Aslında başka işler de var ha. Onları da sorayım mı? Mahkum oldum. Kere rol pide isterseniz düşmanı yapıyorsunuz. Boş ver. Da daha bir sürü şey var burada. Polis.
<laughs> Kızlar içinde var. Yorumlarda bir şeyler yazmayı unutmayın. Bu ne lan? Evet, şöyle oldu. Neyse geri alalım askerliğimizi. De. Şimdi boşu boşuna silmesinler bizi. Boş boş. <laughs> De. Evet, kilot. Yani. Etmeden spor oyunu. Say gerçek hayatta oynamıyoruz ki. Ki bu pis bu oyunu gerçek hayat hat oyunu değil yani. Gerçek hayat sanıyorlarmış. İşte gidiyorum. Bir şey diyorum. Evet. A few moments later. Kim yazdı bunu? Hadi bo. Hadi bakalım. Gülcük lan gülcük. Çağlardan çağlala. Çağlardan çağlala. Bir de Türkiye yazacağım. Orada Türkiye bayrağı yok. Şansa bak. Bak Türkiye Azerbaycan hangi abi bir kalp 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 yazdığında hında hında bakın. E bu arada oyunun admini diyeyim. Ama bazı oyunlara bedavaya admin oldum. Şaşırtıcı değil mi? Görüşmek üzere arkadaşlar diyeceğim yani. Daha heyecan yok. Gidiyoruz. Savaşa. Ha. Ha. Amerikanlarla çarşıtılır, çarşıtılır.
Gidin lan buradan. Lan Amerikanlar gidin lan, gidin lan. Hadi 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 hadi. Heyecan heyecan hadi heyecan heyecan heyecan. An, an çekilin bölgeyi geden çekilin bölgeden geçilin çekilin hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hey, gidiyorsunuz buradan hadi hadi. Görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay. Her yerden kurtuldum işte. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay. Ay, he bunu davası görmek istiyorsunuz değil mi? Hadi hadi. Görüşmek üzere. Üzere.